Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şennur. Bugünkü videomda bu boncuklu yeleğin nasıl başlandığını, kaç kutucuktan oluştuğunu anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Çok güzel bir model. Bunu istediğiniz yaşa göre yapabileceğiniz bir model. Şimdi birazdan anlatıma geçeceğim. Nasıl olduğuna dair. Şöyle yapıyorum. Şu şekilde göstermek açısından. Öncelikle ipimiz, ben lif ipiyle başladım. Bebe ipleriyle de oluyor bunlar. Artık her türlü kalın olmadıktan sonra her çeşit iple olabiliyor arkadaşlar. Yapım aşamasını sadece bunu anlatmak istiyorum bu videomda. Biz bunu başlangıcını şöyle gösteriyorum. Şu şekilde. Şöyle görmüşsünüzdür. Başlangıç noktamız buradan oluyor. Buradan başlıyoruz ve aşağıya doğru iniyoruz. Şimdi ben sadece şuradaki kutunun sayısını anlatacağım size. Bu yelekteki en zor nokta bu kutuları denk getirebilmek. Yani yeleğin çatısını oluşturabilmek. Yeleği yaparken şu şekilde gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, özellikle bu videoyu çekmek istedim. Sadece bu yeleğin sıkıntısı bu başlangıçtaki oluşumu yapmak. Görmüşsünüzdür. Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu şekilde bu noktadan başlayacağız. Şöyle buradan başlayacağız. Devam edeceğiz. Şu yaka kısmını bütün yelek bittikten sonra yapıyoruz. Sonraki işlem. Bunda bir zorluk yok arkadaşlar. Ben şimdi daha önceden başladığım yelek başladım. Bunu özellikle başladım ki sayısını size anlatabilmek için.
Böyle bu şekilde. En başlangıçta zincir çekiyoruz. Bu zincir ben biraz fazla çektim ki hani yarıda kalmamak için ben bir 130'a yakın çektim. Biraz fazla olmuş. Siz 120 zincir çekin. Çünkü şu kutucuğu oluştururken hani eksiklik kalmasın. Fazla ipi kesiyoruz. Onda sıkıntı olmaz. 120 tane zincir çekelim. Çekiyoruz. Daha sonra en başlangıç noktası şöyle yapıyoruz. Görüyorsunuz. Şurası. 6 tane trabzan yapıyoruz şu şekilde. Daha sonra boşlukları yapmaya başlıyoruz zincirimizin üstüne. Anladınız değil mi arkadaşlar? 6 tane yaptıktan sonra boşluk yapıyoruz. İşte önemli püf noktası buradaki kutucuğun kaç tane olması gerektiği. Bu yeleği yapan arkadaşlarımızın tek sıkıntısı bu kutucukları denk getirememeleri. Ben bu videoyu sadece bu kutucuğun kaç adet olduğunu söylemek için çektim. Püf noktası bu. Bu kutucuğu oluşturduktan sonra tamamen yelek yapması sadece bir gün sürüyor. Evet arkadaşlar, burada kaç tane kutucuk olduğunu birlikte sayacağız. Özellikle ben de saymadım ki hani netleşsin diye sayımız böyle bu şekilde gidiyor. Görmüşsünüzdür. Bu kutucuk sayısından sonra üzerine kaç tane olacağını sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Arkadaşlar şuradaki dilim demeyeyim de baklava sayısı 15 tane olacak. Yani bu başı saymıyoruz. Benim verdiğim kutucuk sayısının üzerine 15 tane üçgen şeklinde baklavaları yerleştireceğiz. Şu anda sayıma birlikte geçelim ki bu Yeleği örenlerin tek sıkıntısı kutucukları kesinlikle denk getirememeleri. O yüzden birlikte sayalım. Hatta iki kere de sayalım. Garanti olsun. Çok önemli bir püf nokta. Şöyle yapalım. İlk 6 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 24, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Arkadaşlar ben sayımımı yaptım. 47 tane kutucuk var. Videomu kapatırken bir tekrar daha şey yapacağım, sayacağım. Çünkü bir tane kutucuk bile eksik olursa bu model çok zor olur. Komple yapılan işleri silmemiz gerekiyor. Allah korusun. <laughs> Çünkü emek var sonuçta. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bunu yaka şeklinde anlatımını da yapacağız. Şu şekilde modelimiz. Şimdi 47 tane kutucuk saydık. 47 tane kutucuk yaptıktan sonra tekrar bitişinde 6 tane trabzan yapıyoruz. Yani 6 tane bu şekilde yapıyoruz. Anladınız mı? Bu 6 taneyi yeleğin başında ve sonunda 6 tane yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Daha sonra yaparken de her sırada birer tane artırarak üçgeni büyüteceğiz. Yani ilk sırada 6 vardı. İkinci sırada 7 olacak. Üçüncü sırada 8 olacak. Şu şekilde 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane artırasıya kadar baklavamızı devam ettireceğiz. Buradan. Bu şekilde. Ben bir tane artırma göstermek istiyorum. İlk sırada 6 tane vardı. İkinci sıraya başladım. Aralarda 2 zincir çekiyoruz. Şimdi ilk sıraya batıyoruz. Bir zincir de çekebilirsiniz, iki zincir de çekebilirsiniz. Tabii ki iki yaparsak daha güzel olur. Geniş geniş olur. Hem de sıkı olmamış olur. Daha rahat olur.
6 tane yapıyoruz. Arkadaşlar artırmayı bütün sıralarda en son bittikten sonra boşluğa bir tane batınca bu artırma oluyor. Anladınız değil mi arkadaşlar? Bir zincir çekelim araya. 2 çok gelecek çünkü. Şu şekilde. Anladınız. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Hemen şunu yapayım. İlk sırada 6 7, ikinci sırada 7 yapıyoruz. Sonuncuya gelince bir tane fazla yapıyoruz. Diğer sıraya geçerken bir zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz. Bu şekilde 6 şöyle büyüteceğiz arkadaşlar. 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 diye böyle artırarak gideceğiz. 1 2 3 4 5, bir dakika arkadaşlar yanlış olmasın. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 13 14 sıra olasıya kadar devam edeceğiz. Burayı yaptıktan sonra bir dahaki videoda da şu pratik olarak onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bakın özellikle yakın yaptım. Beyazın üstüne koydum. İlk etapta saydığımız gibi 47 tane kutucuk yapıyoruz. Başta 6 tane trabzan yapıyoruz. Aralara 2 zincir çekiyoruz. İlk sırada 2, sonraki sıralarda 1 yapacağız. 2 zincir çekiyoruz. İlk sıradan ikinci sırayı söylemek istiyorum. Bakın boşluk bırakıyoruz. Her iki boşluğa ikişer tane yapıyoruz. Başlarına da birer tane yapıyoruz. Toplamda 6 tane oluyor. Şöyle yakından gösterirsem anlamış olursunuz zaten olayı. Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. Bunun pratik olarak nasıl olduğunu. Daha sonraki videolarımda yakasını ve alt kısmı nasıl olduğunu göstereceğim. Bu videomda sadece başlangıcının olayını anlatmak istedim. Bu şekilde devam edeceğiz.
Kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için. İpim ben bu yeleği elimde lif ipi olduğu için bonbonla yaptım. Bonbon ipiyle yaptım. Tığ da el alışkanlığına göre 2 ile 6, 7'ye kadar olabilir. Ben şu anda elimdeki 6 numara ile devam ettim. Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.